Herkese yeniden merhaba arkadaşlarım. Kanalıma ve yeni YouTube videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yine sizi hazır ve nazır olarak açmış bulunmaktayım. Hazırım ve nazırım. Nereye gidiyoruz? Bugün Ramazan'ın birinci günü. Biz de dedik ki hem Berkay'ın da bir çekim yapması gerekiyordu. Sultanahmet Gülhane taraflarına gidelim dedik. Hem de böyle Ramazan'ın ilk günü de orada bir çekim yapmak istedim. Orası çok güzel oluyor çünkü. O hattı seviyorum yani. Tramvay hattı çok güzel oluyor. Hep kendime bakıyorum. Buraya bakmam lazım konuşurken. Öyle şimdi çıkacağız. Biraz günü de kaçırıyoruz. Gün ışığını kaybediyoruz. Arabayla gideceğim. Trafik, Berkay bizden önce gitti. O dedi ki hani trafik az. O yüzden arabayı alıp çıkacağım. Beste de hazır ve çıkıyoruz. Çıkmadan size şöyle bir kombinimi de göstereyim arkadaşlarım. Şöyle bir cin giydim. Terliklerim ama. Şöyle bir üzerine hırka, üzerine mont ve canım Hamza'mın bana hediyesiydi bu. Doğum günü hediyesi. Bu çantayı aldım. Aa, arabanın anahtarını almadım Beste. Spor ayakkabı giyeceğim altına.
Şöyle yavaş yavaş devam edecek anne.
Ne oldu? Ne çıktı? Oralarda park yeri sıkıntısı var arkadaşlar bu arada. Sultanahmet Gülhane tarafını bilenler bilir. Çok sıkıntı. O yüzden arabayı almasam mı acaba dedim ama şimdi hem metrobüs hem tramvay aktarması yapacağım diğer türlü. O yüzden de arabayla gitmek en rahat olacak. Mecbur alacağım yani arabayı. Şükürler. Çıkış yapıldı. Ester anahtarı sendeydi değil mi? Bir daha yukarı çıkmam yani.
De. Al.
Şu yüzük de parmağıma büyük geliyor. Sürekli dönüyor. Düşürmem inşallah. Suratını ala ala.
Baksana.
Arkadaşlar seni göstereceğim. Bunlar ne?
Hep arabanın üstünde falan yapıyorlar ya.
Bana bir sürü sürpriz bırakmışlar. Ceketimi çıkarayım ben.
Keşke şarjı alsaydım kabloyu.
İniş yapıldı. Asıl power bank. Power bank yok. Kemerini tak Beste.
Powerbank.
Çok rica edeceğim. Aynen. Rahat mıyım? Rahatım.
Şimdilerde.
Ah Fatma'ya doyamadım. Kimseyi yerine koyamadım. İyi ki sen. İyi ki sen. Muşandayı muşandayı yırttılar. Limon gibi kızım seni sıktılar. Portakal gibi soydular.
Cürt, cart, cürt.
Geldik arkadaşlar, otoparktayız. Size şöyle bir camiyi göstermek isterim. O kadar güzel ki arabayı çektik buraya. Tam artık bugün, yani bu gece sahura kalkacağız. Siz ne zaman izlersiniz bunu bilmiyorum ama bu gece sahura kalkacağız. Çok güzel süslemişler.
Hava soğuk ama cidden.
Çok felaket.
Değil, belki daha yeni indiğimiz için o kadar hissetmiyorum ama
Soğuk. Evet. Yani ben bir tık da kalınım. O yüzden de belki hissetmiyorum ama cidden soğuk yani. Onu anlayabiliyorum şu an. Ne?
harika.
İşte bu cami hangi, o cami hangi? İki tane cami var çok büyük de şu an kestiremedim hangisi Sultanahmet, hangisi Sultanahmet kestiremedim. <laughs> Konuşamadım ya, bazen konuşamıyorum resmen.
<laughs> Düşüyordum. Düşüyordum.
Sultanahmet Meydanı konumu.
Abla gel şuraya çıkalım.
Aa, niye ben kayıt alamıyorum?
Hafıza mı doldu?
Yo, hafıza doldu yarısı vermiyor. Neyse birilerine sorsak mı dedim de. Tekin tipler yoktu, sormadık o yüzden.
Hiç bilmeden gidiyorum.
Aa bak, göstereyim. Çok güzel bir atmosfer. Buranın atmosferini çok seviyorum. Aa, karavanlara bak. Bunlar çekim araçları.
Evet.
Burada şey çekimciler de vardır şimdi.
Ha tamam, burası işte.
TRT MRT. Çok kalabalık arkadaşlar bugün burası.
Ha?
Efendim kardeşim.
Bir gün diyorum çok aşırı kalabalık oluyor ama iftara böyle piknik gibi buraya gelsek ya diyorum.
Evet, çimlerin üzeri çok kalabalık oluyor.
Ama işte inanılmaz kalabalık oluyor ya.
Çok oluyor evet.
İzdiham yani.
Şimdi bile kalabalık bence burası yani.
<laughs> Şey getirdiklerini doğru düzgün yiyemezsin bile. Ama güzel olur yani.
Biz gelmiştik ya ben eski iş yerinde çalışırken.
Evet evet. Nasıldı o zaman?
Atmosfer çok güzel. Çok kalabalıktı, inanılmaz. Yani şu çimlerin üstünde oturacak yer bulamıyorsun.
Yani şey sabahın köründe gelmen <laughs> lazım yer.
Şu çimlerin üzerlerinde böyle hani 2-3 kişilik oturacak yer bulmak bile çok zor.
Ay keşke.
Sen bizi nereden gördün de biz seni görmedik?
Ben sokak fotoğrafçısıyım, her şeyi görürüm.
Doğru.
Çektin mi? Çok güzel gözüküyor buradan.
Çok soğuk değil mi hava?
Benimki de soru yani.
Bayağı soğuk.
Aynen soğuk.
Ben 3 saattir burada olduğum için.
Güzel. Ama bu cami Sultanahmet değil ki.
Sen mekik bir
Bu cami Sultanahmet değil mi?
Hayır, o Ayasofya.
Öyle mi? <laughs> Evet, olabilir. İkisi de büyük ama bilemedim.
Bak çok güzel çıktın ha.
Nihat Hatipoğlu. Nihat Hatipoğlu çıkacak kesin net.
<laughs> Nihat Doğan çıkıyormuş.
Arkadaşlar bıktık artık ya bu adamı
Ama burada TRT var. Başka birisi.
Komedi.
görmekten. Ya burada bir yayın yapılacak belli ki, böyle hazırlıyorlar. Bakın burada karavanlar falan var. <laughs> Nihat Doğan dedik bir an. Sahne kuruluyor. Bir yayın var burada. <laughs> Dedim ki Nihat Hatipoğlu mu çıkacak dedim. Yok söyledi adını hatırlamıyorum. TRT burası dedi. <laughs> Ben nereden bileyim hangi kanal? Ben nereden bileyim hangi kanal burası? Polis abi.
Inception oldu şu an.
Herkes birbirini çek.
<laughs> Kayıt içinde kayıt.
Inception.
Aynen. Hepimiz birbirimiz.
Ben senin için çekiyorum.
Sen öpüyorum seni. Burası Sultanahmet Meydanı. Böyle dönüyoruz. Burası tramvay hattı. Buradan böyle tramvaylar geçiyor. Gülhane, Sirkeci işte. Böyle tramvay bu hattan iniyor. Sultanahmet Köftecisine gideceğiz. Burada böyle meşhur köfteciler var.
Ha sen de diğer eline tak.
Bizim yediğimiz yer burasıydı işte ama. Burası iftarda inanılmaz kalabalık oluyor bu arada. Yani biz gelmiştik bir kere, buradan şöyle şu aşağı kadar epey bir kuyruk oluyor. Ve insanlar bekliyor gerçekten burayı. Burada çok fazla köfteci var da. Hepsi de meşhur Sultanahmet köftecisi tabii. Ha, dondurma yapıyor. Köftelerimiz geldi. Şöyle köfte söyledik. Patates ve salata. Çok da yüksek sesle konuşmak istemiyorum. Yemeğimizi yedik. Şimdi çıktık. Burada bekliyoruz. Niye bekliyoruz? Tramvayın önünde fotoğraf çek. Ay, ışık çok fazla. Şöyle mi döneyim ben? Tramvayı arkadan geçerken fotoğraf çekiliyoruz. Video çekiliyoruz. Çok güzel çıkıyor. Bir türlü istediğimiz kareyi yakalayamadık. Bir sonraki tramvayı bekliyoruz. <laughs> Tramvay geldiği anda oraya geçiyoruz çekim için, çok komik. Ve seninki oldu da benim pek olmadı. Onun için bekliyorum. Eklerim buraya da görüntü olarak. Bu geçtikten sonra diğeri geliyor mesela. Hemen geçmem lazım. Çok fazla da insan geçiyor arkadan. Şu getir yazısı, yani getir amblemli olanlar güzel değil. Kırmızı olan tramvaylar daha güzel. İnşallah o gelir. Allah'ım yarabbim. Getir amblemli olanlar güzel değil diyorum. İnşallah kırmızı olanlardan geçer diyorum. Kendime gülüyorum sonra.
Bak şimdi bu geçti ya, sonra diğeri geliyor. Birazdan gelecek.
Ne var?
Aynen ya, kamera görüp mal mal bakan insanlara hala bu devirde ben şaşırıyorum.
Ne var ya?
Ben onların baktığı gibi bakmak istiyorum.
Yani.
Niye? Yani herkesin elinde kamera var şu an burada Sultanahmet'te. <laughs> Ama niye yadırganıyor? Niye böyle bakıyorlar anlamış değilim. <laughs> Ay alnım ne güzel parlıyor kız. Ay, ışık böyle daha güzel oldu. Vallahi gelecek şimdi.
Şarkısı.
Arkadaşlar şu restorana bakar mısınız? Yani her an yemeği beğenmediğinizde idam edileceksiniz falan.
Padişahım çok yaşa.
Çok yaşa. Yani her an yemeği beğenmedim dersen idam fermanı hazırlanacak gibi.
Sultan.
Heh, taht. İçeride taht falan, o garsonlara bak. <laughs> Yemin ederim benim sinirim bozulur burada.
Komik.
Komik. Bence de komik. Bunlar kapıdaki iki tane şey.
Yeniçeri.
<laughs> Yeniçeri. Yeniçeri. Sizi biraz fazla kem gözlere şiş diyerek şöyle bir nazarlayayım. Nazar boncuklayayım. Bu arada bekledi. Aa, beni bu kırmızı kapının önünde çek lütfen. Şurada fotoğraf çekilmek istiyorum. Çok tatlı bir kapı. Severim böyle kapıları <laughs> falan.
Aa, güzel çiçek.
Evet, ben bilirim. Çekilecek yeri ben bilirim. Işık da harika şu an burada. Çok güzel bir ışık var. Bakın efendim, buyurun. Bu arada beklediğim kadar kalabalık değil. Ben aslında bugün burayı daha kalabalık bekliyordum. Çünkü Ramazan'ın ilk günü, bugün sahur falan var. Ama değil. Ay yarın falan yani iftar vakti falan felaket bir kalabalık oluyor burası. Geldik daha önce. Teşekkürler.
Hala.
Çok güzel çayı, böyle seyyar çayı aldık. Buranın atmosferine de böylesi gider. Namaz kılınıyor herhalde. Yatsı kılınıyor herhalde. Uzun bir süredir dua okunuyor ya da dua okunuyor, bilmiyorum valla. İnsanlar şu an burada sahuru bekliyor. Çünkü oturanlar var, bekliyorlar belli ki yani. Biz çaylar içip kalkacağız.
Ne?
He?
Polis çaycıyı yolladı.
Polis, evet.
Aa evet, adamın termosu kaldı.
Hayır ya, bence gelecek. Dedi ki kimliğini görebilir miyim dedi.
Bence oradan da bırakacak.
Sen Türk müsün dedi.
Ya yo, iki yan banka çekti. İki yan banka çekti.
Arap mısın sen dedi. Sonra dedi ki çayını al ortalara doğru git dedi.
Ne zarar var ki adamın burada yani?
Aynen öyle, sinirim bozuldu yani.
Burada çayını satıyor. Buna kadar daha polise müdahale edeceği daha neler var yani. Adam şurada işini yapıyordu bak.
Üşüdük yine. Hava buz gibi.
Ama gerçekten buz gibi arkadaşlar. Şimdi Berkay'dan ayrıldık.
Ve çok kalabalık. Yani saat geç oldukça daha da kalabalık oluyor.
Çünkü sahur vakti yaklaşıyor.
Evet.
Dediğim gibi sahur bekleyen çok fazla kişi var.
İlk gün ya bir de.
Bence. Bir de cami de boşaldı. Şimdi yatsıdan çıktılar.
Ama yani sahur beklemek de burada şu an çok soğuk hava yani ve doğru düzgün oturabileceğin sıcak bir alan hiçbir yer yok.
Hava. Evet. Bayağı soğuk.
Herkes dışarıda.
Şimdi Berkay'dan ayrıldık. Biz de otoparka geçiyoruz. Buradan da eve geçeceğiz. Sahurumuzu da birlikte yaparız.
Ama güzel oldu yani, keyifli.
Evet. Evet, şu otopark şuradaydı. Nerede?
Bak köşeye.
Güzel oldu. Ramazan videosu başlatacaktım aslında. Sahuru falan birlikte yaptığımız öyle içimden geçiyordu. Bugün o kadar çok spontane gelişti ki hani Berkay çekim yapmam lazım. Stok videom yok dedi. Ben dedim ki benim de çekim yapmam lazım. Ne yapalım, dışarı gidelim. Sultanahmet tarafı güzel dedim Berkay'a. Hani o Gülhane işte bu tramvay hattı falan çok güzel oluyor. O yüzden buraya böyle spontane geldik. Sonra dedik ya bugün Ramazan'ın birinci günü. Bu şekilde denk gelmiş oldu. Bugün burada video çekmek de kısmet olmuş oldu. Buradan da herkesin Ramazan'ını mübarek diyorum. <laughs> Ramazanınız mübarek olsun.
<laughs> Bayramınız şimdiden mübarek olsun.
Evet, çok uzattım konuyu, gidiyoruz o şeye.
<laughs> Yoksa sahura burada kalacağız.
Otoparka. Yoksa sonra biz de buradayız yani.
Bu arada o kadar da geç değil, 10.30 falan saat.
Tabii canım, hani abarttım biraz.
Mübalağa oldu.
Mübalağa. Arkadaşlar biz hareket ettik de size şuranın güzelliğini göstermek için açtım. Çok tatlı. Ne bunlar ki böyle? Bir şey bir şey evleri.
Şey, aşevi falan.
Aynen. Hep böyle Araplara, turistlere hitap eden bir yer.
Sağa döneceğiz biz.
Ha, sağa dönüş yok zaten.
Aynen yokmuş.
Size bu ara favori şarkımı dinleteceğim birazdan. Sakilerin Saygı Duruşu. Çok güzel bir şarkı. Hemen besteyi bağlayalım. Sen bağlısın zaten.
Ay titredim.
Favori şarkım bu ara budur arkadaşlar. Biraz sallıyorum ama yol öyle yani.
Aksakal Caddesi istikametine doğru sola dönün.
Bir sus kızım ya.
Sonra Kennedy Caddesi istikametine doğru sağa dönün.
Tamam. Bir sen yoksun.
Geliyor sensizlik
Üzerime üzerime yorgun.
Kim küstürdü seni aşka karşı? Kim kırdı kalbini senin böyle derin?
Hop, Sultanahmet'ten bir anda eve geçtik arkadaşlarım. Biz geldik. Ben makyajımı çıkarttım. Dinlendim. Hatta biraz uyuyabile kalmışım. Ojelerimi falan çıkarttım. İmsak saatine çok az bir zaman kaldı. Canım böyle sahur yapmak ya da bir şeyler yemek istemiyor. Zaten annem yiyip yattı. Annemle babam uyuyorlar içeride. Beste'yle biz uyanığız şu an. Onun da canı bir şey istemiyor. Yani çok fazla aç hissetmiyoruz kendimizi. O yüzden ben de bir şey görmüştüm. Biraz da kısık sesle konuşuyorum gecenin bir körü olduğu için. Ben bir şey görmüştüm. Nerede gördüm hatırlamıyorum. Hurmayı böyle suyla püre gibi yapıyorlar. Sonra onu sütle karıştırıp içiyorlar. Bu böyle geçmişten gelen, kökü İslamiyet'e dayanan bir tarifmiş. Ama hurmaların tek sayı olması gerekiyormuş. Yani sebebini ben de bilmiyorum. Onu böyle sıcak kaynar suyla püre yapıyorlar ve onu sütle karıştırıp içiyorlar. Hem çok tok tutuyormuş. Bir kez karşıma çıktı. Onu deneyelim dedim. Hem de böyle ilk günde hiçbir şey yemeden yatmak da istemedim. İlla böyle bir şeyler yiyelim istedim. Şimdi Beste'yle kendime ondan yapacağım. Hem de size de bir tarifini de çekeyim istedim. Şimdi gidelim onu yapalım çünkü çok da bir vaktimiz kalmadı açıkçası. Ezan okunacak birazdan. Şimdi kettle'ımıza biraz koyacağım. Hurmaları yumuşatmak için. Çekirdeklerini çıkarıyorum. Yani siz çekirdeklerini çıkartıp atın. Tarifin adı et ya bilmiş. Peygamber Efendimiz sahurda tüketiyormuş. Hem mideye çok yararlıymış hem de tok tutuyormuş ve tadı da çok güzelmiş. İlk kez deneyeceğiz. Bunlar böyle oldu. Biraz suyunu süzeceğim. Bir de kabukları bilmiyorum, çıkartmak istiyorum. Ben kabuklarını da çıkartacağım. Çıkanları yani. Çok da uğraşmayacağım açıkçası. Kolayca çıkıyor zaten. Çatalla ezeceğim. Böyle püre haline getirdik hurmaları. Süt kokusu aldın değil mi sen? Süt kokusu. Kolyeni göster bir. Bir kolyeni göster bir. De şöyle bir kaşık birine, bir kaşık birine koyuyorum. İyice sıyırıyoruz arkadaşlar. İsraf yok. Sütümüz de kaynadı.
Tadına bakalım. Çok güzel bir tadı var. Yumuşacık bir tadı var. Hurma o lezzetini süte geçirmiş. Denemelisiniz. Lidya çok güzel olmuş bu. Çok tatlı ama sen içemezsin. Evet, tadım testi.
Çok güzel.
Yumuşacık bir tadı var değil mi?
İki çok sevdiğim şey bir arada.
Ezan okumak üzere arkadaşlar. Suyumu da içiyorum. Çok bir uykum yok. Biraz bir şeyler izlersem uykum da gelir. Yarın görüşmek üzere. Hepinize iyi geceler. Selam kızlar, baylar, bayanlar diyerek size videoyu açıyorum ama tipime bir bakar mısınız? Arkadaşlar ben sizi bugün iftar yaparken de açacaktım. Gönlüm öyle istedi yani iftar soframızı da, ilk iftar soframızı da birlikte kuralım istedim. Ama o kadar zorlandım demeyeyim, zorlanmadım ama yataktan kafam kesinlikle kalkmadı. Tüm gün yattım. Saatine kadar iftara bir yarım saat kala kalktım. Onda da böyle havuç tarator yaptım. Onu canım çok istedi. Bol sarımsaklı ve yoğurtlu. Onu yapmak için son yarım <laughs> saat kala yataktan kalktım. O yüzden sizi hiç açacak ne enerjim vardı ne de bir şey yaptım. Yani hiçbir şey de yapmadım. Allah herkesin tuttuğu oruçları kabul etsin. İşte yemeğimizi yedik. Yemeğimizi yedikten sonra ben kahvemi içtim ve tam olarak kan şekerim <laughs> yerine oturdu ve enerjim olması gereken noktaya ulaştı. Şu an gayet iyiyim. Tipim hariç, her neyse. Beste güllaç yapmıştı bugün. Ben daha yemedim. Annemler yedi de ben yemedim. Şimdi kendimize bir güllaç koyalım.
İşte sen havuç taratorla uğraşırken ben de güllaçla uğraşıyordum.
Evet, ben havuç tarator yaparken Beste de güllaç yaptı. Hatta son yarım saat yaptı güllacı Beste de. Çünkü o da yattı. Yani çok geç uyandık biz bugün.
Da şey yani orucu uykuya tutturmak gibi algılamayın.
Uykuya.
Bizim inanılmaz düzeltmek istediğimiz bir sorunumuz bu. Aslında normalde de böyleyiz de.
Evet.
Ama hiç memnun değiliz bundan.
Evet.
Gece baykuş gibi ayaktayız, gündüz kafamız kalkmıyor falan, böyle saçma bir döngü ama tabii böyle gitmez hep.
Yani
Bir de sonunda bir düzene girecek.
evet. Biz geç yatıp geç kalkanlardanız arkadaşlarım. Çok düzenli olan da vardır işte içinizde erken kalkıp erken yatan. Çok geç yatıp geç kalkan da vardır. Biz geç yatıp geç kalkanlardanız. <laughs> Dün hani ben yatıyorum dedim ama bakmayın öyle ışığı falan kapatıp yattığıma. Ezan okundu, ezanı çektim falan. Hiç uyuyamadım. Kızılcık Şerbeti'ni izledim. Hani çok geç uyudum. Kafamızda kalkmadı bugün haliyle. Neyse şimdi güllaç koyalım kendimize. Güllaç yiyelim ve sonra bu videoyu kapatalım. Beste de burada Instagram'a tırnak videosu çekiyor. Hep bir çekimdeyiz ya biz. <laughs> Çok faaliz.
Evet.
Takip etmek isterseniz Beste Öz.
Gerçekten çok zor. Yani gerçekten her işin zorluğu var ve
Tabii ki de.
De var.
Üretmek inanılmaz zor bence. Çok vakit alan bir şey.
Evet.
Normalde yaptığın şeyi 1 saatte yapıyorsan 5 saatte yapıyorsun çekimle birlikte ve ona müzik seçmek, ne zaman paylaşsam, editini yapsam derken çok emek alıyor ve zaman alıyor yani.
Kesinlikle. Burada böyle birileri. İftarda kızım da kedi çorbası içti. Berkay abin sana kedi çorbası almıştı. Kızım, annem bir de o arada iftar vakti Lidya'ya kedi çorbası içirmiş. <laughs> Kolyesini göstermiş miydim size? Beste ona kolye almış böyle tweetili. Anneciğim ama kafan hiç rahat değil senin şu an.
Baba güzel olmuş mu güllaç? Güzel olmuş mu güllaç?
Bu güllacı niye sadece Ramazan'da yiyoruz ya? <laughs> Bu kadar güzel bir tat sadece Ramazan'a has olmamalı.
Evet. Bence de. Ben aşırı seviyorum.
Video geliyor yine. Güllaç yemeyeli tam bir sene olmuş.
Evet.
Vallahi özlemişim.
Ramazan'dan Ramazan'a yiyor kendisi.
Çok da güzel olmuş, ellerine sağlık kardeşim.
Çok saçma. Hem Ramazan şerbeti hem de güllaç bu yerde Ramazan gelince bulunabiliyor.
Hı hı.
Her yerde sürekli olmuyor yani.
Ramazan şerbetini ben sevmiyorum ama siz seviyorsunuz.
Yani güllaçı arasan bulursun da.
Çok komik. Gel. Geleceksen gel. Ama vermeyeceğim. Kusuyor çünkü. Gel bakalım. Sen güllaç kokusu aldın. Süt kokusu aldın. Ondan geldin değil mi? Çok az bak. Çok az. Yalatacağım. Al. Al. Çok az. Yiyecek mi? Niye yemedin? Neden yemedin? Lide yiyeceksen ye hadi. Ah. Yiyecek mi? Hı. Ah.
Çok komiksin Lidya.
Bu kadar. Gastriti var arkadaşlar. Ufacık bile bir şey versek kusuyor. Vermememiz lazım da. Git de ben tatlımı yiyeyim. Evet, videomuzun da artık burada sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlarım. Sizi şimdi kapatacağım. Eğer videomu beğendiyseniz, eğer videomdan keyif aldıysanız yorum yaparak, videomu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Neden gülüyorum? Çünkü Beste beni güldürdü. Ben gülüyorum. Desteğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarımda görüşene dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Hep enerjik, hep pozitif kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Son kez tatlımdan da alıyorum. Tatlı bir kapanış. Tatlı yiyelim. Tatlı konuşalım.